Hadi başlayalım.
Welcome to today's news. The mask has struck again.
Evet.
Last night he kidnapped two civilians.
Haberleri sunuyor arkadaş. Yayıncı oynayamıyor diyor adam. Oo.
Please.
Lan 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 abone ol lan, abone ol lan, abone.
Let me go.
Lütfen. Benim gitmeme izin ver. Aa, biz kaçırılan kişi. Oo.
No, no, please, let me down.
Aa. İki kişi kaçırmış.
I'm gonna go for a moment. Be so kind and wait for me, okay?
Diğerini astı. Biz kaldık. Şimdi dışarı çıktı. Hah.
Finally.
Evet, bu da korkutucu ama güzel. Hani bayağı güzel.
Did you free yourself?
Aa, bu ölmemiş.
Be quiet. Yeah, I did.
Aa, adamın üstünde ses çaldı.
Please, help me, please.
<laughs> Aha, kafasını koparttım, dur. <laughs> Ayakkabısını da almak istiyorum ya. Adam çıplak kaldı. Evet abi, adamı soydum. Ah, burada var bir tane. Tamam.
Yes, the door's open.
Ah, güzel. Görüşürüz. Buraya bir... Tamam, buraya bir merdiven lazım. Okey. Bu ne? Bunu alabiliyor muyum? Yok. Bir şekilde bir yerde bir lever falan olması lazım herhalde. Onu bir bulmamız lazım. Bunu oyun bozuk deyip kapatıyorum değil mi şimdi? Aa, buraya gelmem lazımmış.
It's locked. There's gotta be a way to open it.
Allah Allah, gerçekten mi? Bunlardan bir tanesi şey olabilir mi? Böyle gizli lever falan olabilir mi acaba?
This will do.
O yani onu gidip şey yapmak lazımmış. Hani saçmalığa bak, değil mi? Önce buraya gelmek lazımmış. Arkamızı kapatalım da götümüzü ısırmasınlar. Hah, tamam.
Psst, hey, it's me.
Oh, you came. Please, help me.
I'll see what I can do.
Tamam. Aa, çok güzel.
Oh, thank God.
Oha, çok iyi.
Alright, just wait a sec. I'm coming to get you.
Üzüleceğim konuyu var ya şimdi. Çok iyi.
No, wait, please, don't.
What was that?
Ne olabilir? Adamı sikti. Evet.
No.
<laughs>
I'm Batman.
Oh, olamaz.
I failed.
<laughs> Eyvah.
Okay.
<laughs>
Focus now. I gotta keep going. Maybe that axe will help me.
Harbiden. Ver bakayım. Güzel. Netherite. Ha, buraya kıracağım. Tamam. Oo, güzel.
Great. The axe broke.
Evet. Balta kırıldı. Bakalım burada ne varmış. Evet, birden çıkıyorum böyle adamın beklemediği şekilde. Aa, harbiden çıkıyorum lan. <laughs> Tamam düşünmüyor. Aa, çıktım. <laughs> Oyun bitti. Neyse tamam, oyunu bozmayalım. Tamam hadi oyunu bozmayalım. Yazık. Uğraşmış adam sonuçta. Devam edelim. Tamam. Aa, merhaba. Kaç. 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 Aa, ne oluyor lan? Aa, kırıyor kırıyor. Ne yapacağım şimdi ben? Bence oraya geri gideceğim. O kadar da kaçmam yetti bence. Az bir kez kaçmam lazım da. Aynen. Anahtarı da almamış yerden.
This key is labeled Fun Room.
Fun room. Ya şimdi fun room, man room şimdi neyse interesting değil bence de.
Interesting.
<laughs> Yani. Oo, herkes asmış adam. Passcode system. Tamam, burada bir şey bulacağız. Bak şimdi. Aa, doğru gidiyorum ha. Ya da hiç çalışmayacak öylesine. Aynen tamam. Herhangi bir tanesini yapsam tamam okey. <laughs> Tamam pardon, hiç alakası yokmuş. Yine mi?
Great. He's here too. I better not run into him.
Duymuyor ama değil mi? 8. Ne? Anlamadım ki hiçbir şey ne yapacağımı. Süresi var bunun. Dur anladım. Tamam. Nereye gidecek? Buraya gelecek. Tamam. Nereye gidecek?
Arkamdan mı gelecek? Yok. Bak şimdi.
8. Kırmızı 8'miş. Yaz. Bunu yaz. Kenara yaz. 8. Kırmızıyı yaz.
Tamam.
5. Kırmızı, aynen. Mavi 5. Mavi 5 yaz.
Tamam orada.
2. Mor 2. Mor 2 yaz. Ananı. <laughs> Mor 2.
Tamam, yeşil. Yeşil kaldı.
Yeşil 1. Neydi şimdi? Mavi 5. Yani büyük ihtimalle 1, 2, 3, 4, 5'tir. Tamam mı? 5. İkinci sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mor 2, yeşil 1. Yeşil 1. Mor 2. Ne oluyor? Burası açıldı. Tamam. Gereksiz yani. Bu aşağı nasıl ineceğim peki ben? Aa, açılmış. Tam tam burası açılmış. Dostum dur. <laughs> İzleme beni. Ben psikolojik bir şey yapıyor bize. Test mes bir şeyler yapıyor bize ama. İzliyor beni burada. Evet, buranınmış. Bir şey diyeceğim.
Please, just let me go.
Aa.
I have a family.
Hello? Sir?
Bu hop içine girecek bunun.
What?
Aa, elektrik veriyor. Elektrik veriyormuş. Oo, hayır ya.
You can't do this to me.
Harbiden bağırma amına koyayım. <laughs> Heh. Tamam. Hop. Buradan bir yerden çıkacak. Gitmiş oradan. Prison Key. Aa tamam. Bunun nerede olduğunu biliyorum en başta. Önüme bir yere bak bir şey jumpscare çıkıp böyle bana dust sesi, mas sesi bir şey verirse yayını kapatırım. Tamam. Aa, bu ne lan böyle? Altları boş bunun.
This will definitely come in handy.
Tamam, bundan ne edeceğim? Bir şey diyeceğim. Burada adamın yatağı burası. Bak mas. Basement key. Basement şey miydi? Şurası mıydı? Aynen. Yapacak bir şey yok. Bu oyun böyle. <laughs> Ya yine mi ya? Oha, nereye gitti? Ama bu var ya bilerek bizle oyun oynuyor zaten. Bu hani bizim kaçmamızı istiyordu zaten. Diyor ki o bu burada bayağı uzun süredir kalmış bu arada.
Bu YAYINCIDA bozmuş INGILIZCESIDEA 1 zaten.
<laughs> Hoş geldin Artonik. İngilizcesi A1 mi?
Ha, yine mi kaçıyor? Ha, yine kaçıyoruz. Ne kadar hızlıyım. Var var. Nasıl yok? <laughs> Bu kadar deme Allah aşkına, bu kadar deme. Vur bir tane, vur kafasına.
You lost. Perhaps it will. But you won't.
Bu ne oğlum ya?
It is over.
Bu neydi yani? Bu kadar. Allah aşkına buydu deme ya. Lütfen <laughs> buydu deme.
Soon I'll be out of here.
Bilmiyorum, bakacağız. Storage key diyor şimdi. Storage burada değildi. Buradan çıkmam lazım storage için. Ördek ses, ödüm koptu. Ödüm. Şerefsiz. Ödüm koptu ördek sesine.
I could use this on the garden walls.
Aa. Tamam. Ama ben zaten tek başıma da kaçabiliyordum çoktan buradan ama. <laughs> Bak şimdi. Bak şimdi. Buna hiç gerek kalmadan size kaçmayı göstereceğim. Bak şimdi iyi izle. Aa, amiral göt oluyor. <laughs> Heh. Bak şimdi. Bak şimdi. Az önce ben bunu <laughs> gösterdim. Hemen çıktım dışarı. <laughs> En başında hiç bunları çekmeme gerek yoktu ki. Ha, bunu buraya koyuyoruz. Dur, bitirme oyunu. Oyunu bitirdikten sonra <laughs> söylüyorsun bunu.